Sevgili arkadaşlar, Begüm'ün mutfağına hoş geldiniz. Sevgiler, saygılar. Bugün size doğal fırında yapılmış gibi fırının yaptığı şekilde kıymalı kır, kır pideleri yapacağım. Arkadaşlar, tarifime geçmezden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Videolarımın başından sonuna kadar izlerseniz, yorum yaparsanız ve beğeni yaparsanız çok memnun olurum. Her zaman tariflerimden haberdar olabilmeniz için de bildirim tuşunu açmayı unutmayınız. Hadi şimdi tarifimize geçelim. Arkadaşlar, şimdi altı su bardağı un ilave ettim. Şimdi şöyle bir tatlı kaşığı kadar da tuzumuzu ilave ettim. Bunu şöyle bir güzel karıştırıyorum. Bardağımızın ölçüsü standart bardak iki yüz milim. Şimdi bunun ortasına şöyle havuz açıyorum. Ve bir yemek kaşığı mayamızı, kuru mayamızı ilave ediyorum. Şimdi şöyle hafiften suyumuzu, ılık suyumuzu, iki su bardağı suyumuz var bunun içinde. Yavaş yavaş bir şekilde, kontrollü bir şekilde bunu karıştıracağım. Arkadaşlar, toplamda iki buçuk su bardağı ılık su kullandım. Şimdi hamurumu alıyorum. Masamıza biraz un serpip iyice pürüzsüz oluncaya kadar yoğuruyorum. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumuzu yoğurdum. Yumuşak bir hamur elde ettim. Şimdi bunları bezelere, küçük küçük mandalina büyüklüğünde bezelere ayıracağım. Bu şekil kesiyorum ve bezeleri yaptıktan sonra şöyle bir yirmi dakika kadar mayalandıracağım. Bezelerimizin büyüklüğü bu şekilde olacak. Hepsini eşit büyüklükte yapacağım. Arkadaşlar, kır pidemizin e, hamurlarını yoğurduk. Şimdi sebzelerini e, doğrayacağız. Bir tutam maydanoz, dört tane domates, iki tane biber, beş tane de sarımsağı küçük küçük doğruyorum.
Arkadaşlar sebzelerimi doğradım. Burada da dört yüz gram kuzu kıyma etim var. Şimdi baharatlarını atacağım. Şöyle bir çay kaşığı kadar karabiber, bir yemek kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kadar isot, bir tatlı kaşığı kadar da tuz, bir yemek kaşığı da karışık salçamı ilave ettim. Şimdi bunu karıştıracağım. Güzel bir şekilde karıştırıyorum. Arkadaşlar hamurumu aldım, bezemi aldım. Şöyle önce şöyle yuvarlak şekilde açacağım. Sonra pidemizi şöyle uzunlamasını açacağım. Bu şekilde uzunlamasını açtıktan sonra şöyle açacağım ve tam ortasına etlerimizi, harcımızı yerleştiriyorum. Şöyle bu şekilde ortasına yerleştirip şimdi şöyle orta noktadan şöyle tutup şöyle şu şekil birleştiriyorum. Bu şekilde uçlarını birleştiriyorum. Bu şekil birleştikten sonra şöyle bastırıyorum. Şöyle arka yüzünü çevirip tepsimize yerleştireceğim. Bu şekil. Arkadaşlar şöyle bir katlama stili de var. Hangisi kolayına gelirse o şekil yapabilirsiniz. Ve şöyle katlıyoruz. Bastırıyoruz. Şu uçlarından şöyle uzatıyorum. Bu şekilde yapsanız olur. Bu daha basit. Bu şekilde bastırıyorum. Arkadaşlar pidelerimi hazırladım. Şimdi un, bir bardak suyun içine, sıcak ılık suyun içine biraz un ilave edip bunu karıştırıp pidelerimin üzerine sürüyorum. Pidelerimi yüz doksan derece fırında pişirmeye göndereceğim. Arkadaşlar kıymalı kır pidelerim pişti. Afiyet olsun. Bir sonraki tarifte buluşmak üzere. Hoşça kalın.